Başka bir emrin var mı Kadriye ablacığım?
Bir kilo da muz ver Ethem.
Muz kalmadı abla, birazdan gelecek.
Şuradakiler muz değil mi Ethem?
Muz.
Niye vermiyorsun?
Onlar çaydanlığın. Birazdan Fadime gelip alacak.
Çaydanlık da ne be?
Çaydanlık Temel'in maymunu. Her gün bir kilo muz vermeye sözüm var ona.
Ay millet çocuğuna muz alamıyor, bunlar maymuna muz yediriyor.
Çaydanlık yüzünden okula gidemez oldum usta.
E o zaman birlikte inşaata gidelim.
O ne demek?
Usta dedin ya Bakis.
Aha güzel espriydi abi.
Abi deme bana. Yürü, manavdan muzu alıp da gidelim. Ha?
Merhaba manavcı.
Allah Allah.
Hoş geldin Temel. Maşallah pek keyiflisin.
Ha, öyleyim. Temel gelince...
Anlatma, anladım.
Ulan ne anlayışlı adamsın da, minik etem. Söylemeden anladım. Yok, ondan değil. Gel buraya, gel gel. Merhaba, yedinci Fadime Sultan.
Ne diyorsun?
Ne diyor bu usta?
Ula Kılçık, ne demek istiyorsun ha?
Şunu demek istiyorum. Evlenmeyi düşündüğün Fırat Bey, altıncı karısından yeni ayrılmış bulunay. Yani sen yedinci olacaksın.
Ee,
Atma ula, atma!
Atmıyorum da. Söylediklerim hepsi gerçek.
İftira ediyorsun!
İspatlarım ama kendimi o kadar mecbur hissetmiyorum. Herifin ne kadar zampara olduğunu git kendi gözlerinle gör.
Kıskanç Kılçık, çamur atma herife!
Çamur onu kendisi de, kızı yaşında kızlardan tut, anası yaşında kadınlara kadar her önüne gelene asılay.
Ula, doğru mu diyorsun?
Hepsi doğru Fadime. Hepsini altıncı karısının ağzından duydum da.
vay be, bu iş sakat galiba.
Çok sakat, çok.
Bence de öyle.
Uy! Herif zampara demek ki.
Hmm.
Dediklerimi yabana atma Fadime. Aç gözünü. Bak maymun açtı gözünü. Sen de aç. <laughs> Kapat ulan gözünü, kapat. Uyu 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 uyu. Sen uyu. Lakin Fadime ablan uyumasın. Açsın gözünü. <laughs>
Al ula maymununu! Yürü kız, gidiyoruz.
Nereye?
Şu zamparaya iyi bir plan yapma.
Sarı peruk çok yakıştı. Çok güzel oldun şekerim.
Ya bey abla ya, sen de dalga geçme. Zaten burada Fadime krize girdi, baksana haline.
Uy, ha böyle çok güzel oldu. Asolist şarkıcısı gibi. Sakın peruğunu çıkarma. Okula da ha böyle gidersin. <laughs> Ha bunları da geçirdin mi ayağına? <laughs> Erkekler baygınlık geçirecek sana.
Abi ya, susturun şunu.
Aman Goncagül, sen ona boş ver. Çok güzel oldun diye seni kıskanıyor.
Aa, aa, klik.
Usta ya, annem beni böyle bir görse baygınlık geçirir vallahi.
Uy, hadi o zaman kalk. Anana gidiyoruz. Düşüp bayılsın.
Yok abi, önce Fırat'a gidiyoruz.
Hı?
Görsün bakalım analar neler doğuruyor.
Evet Goncagül Hanım, her şeyiniz tamam. Makyajınız da bitti. Hmm. İşte şimdi bomba oldum, bomba!
Dikkat et de patlamıyorsun Kıytırık.
Şuna bak.
Ay. Fadime şuna bak.
Uy, uy, nihayet postalları çıkarttı. Heh.
Fermuar da inmiş.
Ayağına şöyle normal bir ayakkabı giydi.
Ay bravo.
Anası böyle görmesin, diz kapakları çorba kasesi yapar, Allah canımı alsın.
Ayaklara bak. Ay, ay harika. Oo.
Entel Goncagül sosyete oldu. <laughs> Ay, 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 ay.
Ay, çok güzel yürüdün Goncagül. Sakın Fırat Bey'in önünde de böyle yürüme.
Sakın ha böyle düşmeyesin.
Çok dikkat edin çocuklar. Adam bir numara çevirdiğinizi anlamasın.
Ayıp ettim bebeği abla. Rolümü çok iyi ezberledim. Hata falan yapmam.
Ben de onları çaktırmadan dikizleyeceğim. Bakalım Kılçık doğru mu söylemiş, yoksa uyduruk mu atmış anlayacağız.
Taksi de geldi. Hadi size kolay gelsin.
Aa, <laughs> sağ ol Behiye ablacığım. Bizim için dua et.
Hadi eyvallah abi.
Ula, orada da böyle konuşmaklık edersen yaktın bizi.
Yok usta ya, tasalanma. Hı?
Usta deme bana! Yürü. Hı.